Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Efendimiz Aleyhisselam hani diyor ya sevgili kardeşlerim, Fatiha suresini bilip de ben fakirim diyen bizden değildir. Ne anlıyorsunuz bu hadis-i şeriften? Demek ki zenginliklerin en büyüğü neymiş? Fatiha suresini bilmek imiş. Çünkü Fatiha suresinde öyle bir bereket var ki Fatiha suresinin açamayacağı kapı yok. Fatiha suresiyle beraber muvaffak olamayacağımız bir iş yok kıymetli kardeşler. Çok sırlı bir sure-i şeriftir. O yüzden biz de şimdi bu sırdan bir cüz sizlere anlatmak istiyorum. Bir kimse efendim bir muradı olsa, bir işi olsa, o muradının olmasını, o işin olmasını istese, bir hafta efendim boyunca bunu yapmaya devam ederse o hafta içerisinde muradına nail olur. O hafta içerisinde istediği o işten bereket bulur. İstediği o iş gerçekleşir. Yani bunu işte diyelim pazartesi başladın. O hafta içerisinde buna devam edeceksin her gün ama o hafta içerisinde diyor mutlaka o muradı ne için yapıyorsa bunu, yani başta niyet edin. Ne için yapıyorsa o konuda muvaffakiyet Cenab-ı Allah ona ikram eder. Sabah namazından sonra 21 defa okuyacağız Fatiha'yı. Buna devam edeceğiz. Her sabah namazdan sonra 21 defa. Öğlen namazından sonra 22 defa. İkindi namazından sonra 23 defa. Akşam namazından sonra 24, yatsıdan sonra 10 defa. Her okuduğunuzun sonunda da Ya Rabbi okumuş olduğum bu Fatihaların hürmetine benim muradım şudur, bana ikram eyle deyin. O hafta içerisinde muradınıza nail olacaksınız vesselam.